Bu dalgalanmadan sonra alım satım durdu gibi bir şey. İstisnara kaideyi bozmaz tabii, tek tük satılıyor, alınıyor ama geneli durgun. Bu dolar ve altının düşüşünden dolayı olmuyor. Yani şu anda beklemedeyiz. Fiyatlar yüksek. Yani o dalgalanmadaki fiyatlar aşağı gelmedi henüz. Neden? Çünkü insanlar yüksekten almışlar evi. Onun için zaten satmaktan da imtina ediyorlar, satmıyorlar. Ama tabii piyasa rayına oturduğu zaman illaki birileri satacak, birileri alacak. Bu inşaat sektörü de çok önemli. Bu son yıllarda demirin, çimentonun maliyetleri çok yüksek olduğu için müteahhitler bundan imtina ediyorlar. Yani zararına yapacaksak hiç yapmayalım daha iyi diyorlar. Yani önümüzü daha göremiyoruz ama ileriye doğru ne olur? Önümüzü görebilir miyiz? Görürsek o zaman piyasaların yönü belli olacak. Hükümetin aldığı bir tedbir var. Eğer bu 2-3 ay içerisinde yönünü belli eder. Eğer dolar stabilize olursa, altın stabilize olursa, piyasada yaptıkları marketlerde, yani temel gıdalarda geri gelme durumu olursa piyasalarda bir canlanma olur. Ama dolar tekrar yükselişe geçerse, altın yükselişe geçerse orta sınıf insanlar tekrar altına ve dolara kaçış yapacaktır yani.
Doların gidişatı veya evlerin, piyasanın zamları yani çok etkiliyor bu piyasayı. Şu anda zaten durma noktasında. Yani alan insanlar bir anda vazgeçtiler. Çünkü doların bir anda düşmesi. Satacak olanlar da zaten doların akıbetini bilemedikleri için bir anda evlerini satmaktan vazgeçtiler. Yani bu şekilde bir piyasanın kırıklığı var. Doların yükselirken ev fiyatları da yükseliyordu ama dolar da yükseliyordu. Bu arada bir insanların çabası vardı almak için. Bu sanırım iki ayda falan gider. 2-3 ay daha gider böyle. Sonra biraz kıpırdama olur. Yani hem satan taraf hem alan taraf, iki taraf da birbirini gözetleyerek, takip ederek bu işleri yapmaya çalışıyorlar. Sadece ortamda bir güven ortamı istiyorlar.